Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Gale ile savaş topunda oynayacağız. Ve tek hesaplaşmada oynayacağım. Arkadaşlar bu arada Yiğit adlı kişi bizim kanalımıza abone olmuş. Şu anda 27 abone oldu. 30 abonede çok güzel bir video indireceğim. Abone olun bence. Ben bu Gale'i savaş kutusundan çıkarmıştım. Bir anda bana çıktı. İkinci sezondu. Şu an dördüncü sezon gelecek. Ya bana gizemli olarak sayılıyor. Ya efsanevi ya gizemli sayılıyor. Unuttum ne sayılıyor. Topu alalım. Evet arkadaşlar, bize gol attı. Birazdan kesildi. Çalıştıramadım. Çalışmıyordu. Bana topu atsın da. 60 olsaydı gol yiyecek.
Slow and steady wins the race.
Evet, başlattım. Bence kazanamayız. Takımım hiç iyi oynamıyor. Ve ben de oynayamıyorum. Ya aldı el şimdi.
I'm a coming, I'm a coming.
Siz de benim kulübüme katılarak adınızı söyleyebilirim. O abone olduğu için ben adını söyledim. Şu anda kulüpte değil.
Off I go.
Böyle arkadaşlıktan göstereyim. Neredeydi? Enes Ali burada yazıyor. Bu benim kanalıma abone olmuş. Onun adı Yiğit.
Tekrar giriyoruz maça.
No rest for the wicked. Oh, that's smart.
Ben oyun sesini kısıyorum. Çünkü sesim bazen gelmiyor. Hadi gol gelecek. Girmedi. Böyle gidiyoruz topa doğru. Takımım hep ölüyor. 18 canım kalmış. Ve gol. Biz 1, onlar 0. 30 aboneye 3 abone kaldı. Gol attı. Bence beraber kalacağız. Ve onu öldürdüm. Takımım alıyor topu ama gol atamıyor. Ve gol. Maç bitti. Şu anda bu maçı biz kazandık. Burada bana arkadaşlık atabilirsiniz davete. Savaşçılarım şu anda kaç bakalım. Bir dakika. Savaşçılarım 26 savaşçı varmış. Bu arada ben koltuğu maxladım. 10 seviye yaptım. Ve 2 yıldız gücünü aldım. Ve aksesuarını aldım. Bunlar tabii ki kutudan çıktı. Şu anda tek hesaplaşmada oynayacağım. Bir görevimiz varmış. Ne? 15 düşman öldürürsem 250 gelecekmiş. Onu yapalım. Belki büyük kutuyu açabilirim.
Buradaki kutuyu alalım. Burada Daryl var. Hep benden kaçıyor. Böyle ultimi. Arkadaş olacaklar. Bak yalan söylüyordu. Max'i de öldürdük. 13 yüküm var. Ve kalan savaşı 6. Ben de 7.yim. Öldürdü beni. Arkadaşlar ne videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Lego mu, domino mu? Çok eskiden domino atmıyorum. En son Supercell kelimesi atmıştım. Yeni video gelecek domino. Hayatımda ilk attığım videoya 200 görüntüleme gelmiş. İsterseniz bakabilirsiniz. Yani kanalıma ilk attığım video 250 görüntüleme gelmiş. Şu anda son bir maç oynayacağım. Neyle oynayayım? Kalsın. Arkadaşlar yeşil perdeye devam edeyim mi? Böyle beyaz daha güzel mi? Ya hep beni öldü. Bir daha son kez oynayacağım ve video kapatacağım. Burada saklanayım.
Kulübümün adı Stars Yusuf. Bu kulüp yenilendi. Brawler Yusuf'tu. Arkadaşlar, benim önceki kulüp vardı. Onu silemedim oyundan. Çünkü diğer hesabımdı. O hesabımı da kapattım. Bunun için iki tane Stars, üç tane Stars Yusuf var. Biri başkası yapmış. Bir de ikisi de ben yaptım. Şu anda benimki 3 iyi. Ona katılın. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.